Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı'nın Ölçme Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün iki bin on dokuz iki bin yirmi öğretim yılı sekizinci sınıf öğrencileri için çalışma sorularını çözeceğiz. E, Din Kültürü Ahlak Bilgisi'nden bu kitapçıkta on soru var. Bu kitapçık Erzurum İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi tarafından hazırlanmıştır arkadaşlar. Birinci soru. Buna göre aşağıdaki ayetlerden hangisi farklı bir yasadan bahsetmektedir? Kur'an'da her şeyin kaynağı bizim katı, katımızdır ve bizden her şeyi kusursuzca belirlenmiş bir ölçüye uyuma göre indiririz buyurmaktadır. Allah'ın evrendeki bu uyumu sağlamak için koyduğu yasalar fiziksel, biyolojik ve toplumsal yasalardır. Buna göre aşağıdaki ayetlerden hangisi farklı bir yasadan bahsetmektedir? Gökte burçları var eden, onların içinde güneş ve nurlu bir ay barındıran Allah yüceler yücelesidir. Fiziksel yasalardan bahsediyor. A şıkkında. O insanı bir damla sudan yarattı. Fakat bakarsın ki insan Rabbine açıcık düşman oluvermiştir. O insanı bir damla sudan yarattı demesi biyolojik yasa arkadaşlar. E, aynı zamanda İkra sure İkra e, Bismi Rabbikellezi halak halakal insane min alak dediği alak da Alak suresi ayetlerinde de o bir seni bir kan pıhtısından yarattı ayetinde de biyolojik yasadır arkadaşlar. Siz cansız iken size can veren Allah'ı nasıl inkar edersiniz? Can ve cansız bunlar gene biyolojik yasa. Yerin bitirdiklerinden insanın kendilerine ve henüz mahiyetini bilemedikleri şeylerden bütün çiftleri yaratan Allah'ı tesbih ederim. İnsanlar, canlıların ve insanların cinsiyetlerinin olması biyolojik yasayla ifade edilir. Dolayısıyla bunların arasında tek farklı olan A şıkkı fiziksel yasadır. Diğerleri biyolojik yasa. İkinci soru. Ayetlerde hangi peygamberlerden bahsedilmektedir? Onu emzir, kendisine zarar geleceğinden endişe, endişelendiğinizde onu denize, Nil nehrine bırakıver. Hiç korkup kaygılanma. Çünkü biz onu sana geri vereceğiz ve onu peygamberlerden biri yapacağız diye bildirdik. Nihayet Firavun ailesi onu yetik çocuk olarak nehirden aldı. Sonunda kendileri için bir düşman ve bir tasa olacak. Şüphesiz Firavun ve Haman askerleri yanlış yolda idiler. Firavun'un karısı sepetin içinden erkek çocuğunu çıkarınca kocasına, benim ve senin için göz aydınlığıdır. Onu öldürmeyin. Belki bize faydası dokunur ya da ev, onu evlat ediniriz dedi. Halbuki onlar işin sonunu sezemiyorlardı. Kasas suresi yedi dokuzuncu ayette burada apacık Hazreti Musa'nın hayatından bahsediyor. Eğer yanında yardımcı olarak bahsettiği kişi olsaydı e, Hazreti Harun olurdu.
Medyen ve Eyke olsaydı Hazreti Şuayb olurdu. Hristiyanlıkla ilgili e, bahsetmiş olsaydı Hazreti İsa olurdu. Verilen dizelerde aşağıdaki kavramlardan hangisinden bahsedilmektedir? Tutmaz olur eller, durur şu söyleyen diller. Sevip kazandığın mallar varislere kalır bir gün. Varislere kalır bir gün, ölmüş adam elleri tutmaz olmuş. Dilleri konuşmaz olmuş. Bütün malları da varislerine kalmış. Bu adam ölmüş, eceli gelmiş. Eğer ecel geldiyse ömür bitmiştir. Dolayısıyla ömürden bahsedemeyiz. Rızık yiyecekle alakalıdır. Burada onunla ilgili bir şey yok. Tevekkül, gerekeni yaptıktan sonra Allah'a dua etmektir. Allah'a sığınmaktır. Dolayısıyla bu da doğru cevap değildir. Cevap Denizli, ölüm, ecel olacaktır. dört. Verilen cümlelerde sırasıyla doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazıldığında cevap hangisi olur? İslam dinine kader ve kaza inancının özünü insanın evrendeki yasalar çerçevesinde hareket etmesi, Allah'ın kendisine verdiği akıl ve iradeyi kullanarak sorumlulukların bilincinde olması, çalışması, üretmesi oluşturur. Buna göre antrenmana katılmamış Nur, voleybol seçmelerini kazanamadığı için çok bahtsızdır. Antrenmana katılmamış, çalışmamış ki kazansın. Dolayısıyla buna yanlış diyoruz. Trafikte yeşil ışıkta geçtiği halde kaza yapan Ahmet cana geleceğine bana gelsin demiş. Ahmet yeşil ışıkta kurallara uygun bir şekilde geçmiş ama yine de kaza yapmış. Dolayısıyla bu noktadan sonra cana geleceğine mala gelsin diyerek e, doğru bir davranışta bulunmuş. İnşaatta çalışan Ali tüm tedbirleri aldıktan sonra tedbir benden gerisi Allah'tan demiş. Doğru bir tevekkül anlayışı, önce tedbir sonra takdir. Sınava çalışmayan Asuman. Sınava çalışmamış. Kazanamayacak yani. İyi bir lise kazanamadığı için kısmet böylemiş demiş. Yanlış bir tevekkül anlayışıdır. Dolayısıyla cevap Ceyhan olacak. Verilen ayet ve hadislerden hangileri İslam'ın paylaşma ve yardımlaşmaya verdiği önemi gösterir? Allah'a ibadet edin, ona hiçbir şeye ortak koşmayın. Anne, babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşı, yolcuya, elinizin altındakilere iyilik edin. Yardımlaşma ve paylaşma. Geç. Müminleri birbirine sevmede, birbirine merhamet etmede, şefkat göstermede bir bedenin organları gibidir. Nasıl başımız ağrıyorsa, bütün bedenimiz huzursuz oluyorsa, Bu da dolayısıyla müminler birbirlerini sevmede ve merhamet etmede, şefkat göstermede ortak oluyor olması anlamına gelmesi, paylaşma ve yardımlaşma anlamına gelir. Yani biri toplumda birinin sıkıntısı bütün toplumun sıkıntısı olacağı, bütün sıkıntı, bütün toplum ondan rahatsız olacağı için yardım etmesi gerekir. Onu tedavi etmesi gerekir. Dolayısıyla müminler birbirlerine yardım ederler. Bir hurmanın yarısı da olsa onu sadaka olarak vererek ateşten korunun. Yardımlaşma, direkt paylaşma, verme. Dolayısıyla doğru cevap bir, iki, üç olacak. altı. Hangisi zekat ve sadakanın bireysel faydalarından biri değildir? Bireysel olmayanı bulacağız. Verilen nimetlerin şükrüne vesile olduğu için Allah'ın sevgisini kazandırması. Şimdi Allah'ın sevgisini kazandırması bireysel. Malın içindeki hakkı bulunan ihtiyaç sahiplerinin hakkı ödediği için temizleyip bereketlenmesi gene kişisel. Kişideki bencillik, zaten bak direkt kişideki bencillik dediği için kişiyi e, olan faydası, cimrilik, hırs gibi kötü duyguların temizlenmesine sebep olması yine kişiye fayda. Zengin de fakire karşı merhamet, fakir de zengine karşı hürmet duygularını geliştirerek bütünlük sağlaması ise bireysel faydalarından birisi değildir. Bu toplumsal fayda olacaktır. yedi. Ayetlere göre aşağıdakilerin hangisi Hazreti Şuayb'in kavmini uyardığı konulardan biri değildir? Bakalım. Medyen'de kardeşleri Şuayb'i gönderdik. Dedi ki, ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka tanrınız yoktur. Allah'tan başka ilah kabul etmemeyle ilgili kavmini uyarıyor. Yani Bursa şıkkı gitti. Size Rabbinizden açık bir delil gelmiştir. Artık ölçüyü tartıyı tam yapın. İnsanların mallarının değerini düşürmeyin. Ölçü ve tartıda hile yapmamak üzere insanları uyarmıştır. Bakalım. Düzene sokulduktan sonra yeryüzünde bozgunculuk yaptı yapmayın. Eğer inananlar iseniz bunlardan bunlar sizin için daha hayırlıdır. İnsanları tehdit edip Allah yolundan alıkoyarak onları eğri göstermek maksadıyla her yolun başında pusu kurup oturmayın. İnsanları Allah yolundan alıkoymak, Allah yolundan döndürmemek konusunda uyarmıştır.
Sonra düşünün ki siz az sayıdaydınız. Sonra o sizi çoğalttı. Bozguncuların sonunun nasıl olduğunu düşünün. Eğer içinizden bir grup bana gösterilene inanmış, bir grup da inanmamışsa artık Allah aramızda hükmünü verinceye kadar sabredin. O hükümlerin en iyisidir buyuruyor. Başlarına gelen musibetleri isyan etmek veya etmemekle ilgili bir şey yok. Sabretmeyi emrediyor sadece. Dolayısıyla çıkarılamayacak olan Denizli'dir. Doğru cevap Denizli. sekiz. Ayetlere göre ibadetlerimizi yaparken aşağıdakilerden hangisine dikkat etmeliyiz? Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazını ciddiye almazlar. Onlar namazlarıyla gösteriş yaparlar. Ufacık bir yardıma bile engel olurlar. İbadetin e, yani namaz kılanlardan bazılarına yazıklar olsun demiş Allah. Bu kişiler kimler? Gösteriş için yapanlar, kişi için ibadet edenler. Bunlar Allah tarafından e, yazıklar olsun diyerek nitelendirilmiş. O yüzden ibadetlerimizi Allah rızası için yapmalıyız. Gizli olarak yapma şartı yoktur. İnsanlara yanında da namaz kılabiliriz. Fakat e, gösteriş için yapmamalıyız. Yani gizli olması gerekmez. Yani tuttuğumuz orucun, kıldığımız namazın gizli bir şekilde olması gerekmez. Hatta cemaatle namaz kılınır. Fakat bunlar gösteriş için e, olmaz. Kendimiz için yapmalıyız. Hayır, Allah rızası için yapmalıyız. Başka insanları düşünmeliyiz. Hayır, onunla ilgili de bir e, şey yok. Dolayısıyla cevap Adana. dokuz. Buna göre numaralanmış cümleler ile ilgili hangi seçenekte doğru olarak eşleştirilmiştir? Bireye olan katkısı yıldız, topluma olan katkısı yuvarlak sembolüyle gösterilecek. Sevgi ve merhametin yayılmasıyla mutluluğun oluşması hedeflenir. Sevgi ve merhamet yayılırsa toplum mutlu olur. Dolayısıyla bak, toplum kelimesinden toplu, e, toplum olan katkısıdır. Bir varlığa sığınma, bağlanma ihtiyacını giderir. Bireye olan katkısıdır. Bireyin ihtiyacını giderir. Hayatta karşılaşılan sorunlara karşı dayanma gücü verir. Bu da yine bireye olan faydasıdır. Barış, güven ortamı oluşturmaya gaye edinir. Topluma olan katkısıdır. Dünya ve ahiret mutluluğunun sağlanması amaçlanır. Dinin bireye olan katkısıdır. Adalet, yardımlaşma ve dayanışma sayesinde insani ilişkiler geliştirir. Topluma olan katkısıdır. Doğru cevap Denizli olacak. on.
Hazreti Peygamber veda hutbesinde buna göre İslam'ın korunmasına önem verdiği temel haklar hangi seçenekte sırasıyla verilmiştir? Ashabın kimin yanında bir emanet varsa onu hemen sahibine versin. Biliniz ki faizin her çeşidi kaldırılmıştır. Allah böyle hükmetmiştir. Burada malın korunmasından bahsediyor. Ashabım dikkat ediniz, cahiliyeden kalma bütün adetler kaldırılmıştır. Ayağımın altındadır. Cahiliye devrine güdülen kan davaları da, kan davası can olarak hemen işaretleyebiliriz. Tamamen kaldırılmıştır. Ey müminler, size iki emanet bırakıyorum. Onlara sarılıp uydukça yolunuzu hiç şaşırmazsınız. Bu emanetler Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ve sünnetlerin, peygamberin sünnetidir. Dolayısıyla dini öğrenmek, yani onlara sarılıp uymak, e, dinin korunmasıdır. Dolayısıyla cevap din olacak. Ey insanlar! Kadınların haklarını gözetmenizi ve bu hususta Allah'tan korkmanızı tavsiye ederim. Siz kadınları Allah'ın emaneti olarak aldınız. Onların namusunuzu kendinize Allah'ın emriyle helal kıldınız. Bu da neslin korunması olacaktır. Evet arkadaşlar, e, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim. Erzurum'un sorularını çözdük.